Rüyada abdesthane görmek ne anlama gelir? Rüyaların yorumlanması kişisel deneyimlere, kültürel inanışlara ve rüyanın tüm detaylarına göre değişiklik gösterebilir. Rüyada abdesthane görmek, genellikle olumlu anlamlara gelir ve kişinin hayatında olumlu gelişmelerin habercisi olarak yorumlanır. Rüyada abdesthane görmek, İslami rüya tabirlerinde genellikle temizlenme, arınma ve sıkıntılardan kurtulma gibi anlamlara gelir. Ancak rüyanın tam yorumu, görülen diğer detaylara ve rüya sahibinin yaşam durumuna göre değişebilir. Manevi arınma ve temizlik. Abdesthane, arınmayı ve ruhsal temizliği simgeler. Bu rüya, kişinin manevi anlamda kendini yenilemek istediğini ve hatalarından tövbe ederek Allah'a yakınlaşmayı arzuladığını gösterebilir. Sıkıntılardan kurtulma. Rüyada abdesthane görmek, rüya sahibinin hayatındaki bazı sıkıntılardan veya yüklerden kurtulacağına delalet eder. Bu, borçlardan, hastalıklardan veya psikolojik sorunlardan kurtulmayı işaret edebilir. Gizli konuların ortaya çıkması. Abdesthane, aynı zamanda gizli veya bastırılmış duyguların ya da sırların açığa çıkması anlamına da gelebilir. Bu rüya, rüya sahibinin içinde sakladığı bazı duygularla yüzleşmesi gerektiğine işaret edebilir. Maddi ve manevi rahatlama. Abdesthane, rahatlama ve huzur bulmayı temsil eder. Bu rüya, kişinin maddi ve manevi anlamda feraha ereceğini, yüklerinin hafifleyeceğini gösterebilir. Yeni bir başlangıç, abdest almak, dini açıdan yeni bir ibadete başlamadan önce yapılan bir temizlenme ritüelidir. Bu nedenle rüyada abdesthane görmek, kişinin hayatında yeni bir başlangıç yapacağına veya önemli bir karar vereceğine işaret edebilir. Sorunlardan kurtulmak, abdest almak, aynı zamanda günahlardan arınmak anlamına da gelir. Bu rüya, kişinin yaşadığı sorunlardan kurtulacağına ve rahat bir nefes alacağına işaret edebilir. Manevi gelişim, abdesthane, ibadetle ilgili bir mekandır. Bu nedenle rüyada abdesthane görmek, kişinin maneviyatına verdiği önemi ve dini değerlere bağlılığını gösterir. Bu rüya, kişinin manevi olarak gelişeceğine ve daha huzurlu bir hayat süreceğine işaret edebilir. Mal ve varlık, bazı rüya tabirlerine göre, abdesthane mal ve varlığa işaret eder. Bu rüya, kişinin maddi olarak rahatlayacağına ve kazancının artacağına işaret edebilir. Rüyada görülen abdesthane, eve işaret ettiği gibi hazineye de işaret eder. Bundan dolayı rüyada abdesthaneyi süpürdüğünü gören kimse, fakir olur. Eğer abdesthanenin taşıp aktığını ve onun bazı eşya ve kumaşların zayi ettiğini görse, üzüntü, keder ve sıkıntıya düşer.
Abdesthane temizse, manevi temizlik, huzur ve rahatlık anlamına gelir. Abdesthane kirli ise, bazı sıkıntılar veya günahlara işaret edebilir. Kişinin hayatında dikkat etmesi gereken durumlar olduğunu gösterebilir. Abdesthanede suyun bol olması, bereket, kolaylık ve Allah'ın lütfunu temsil eder. Abdesthanede suyun olmaması, geçici sıkıntılar ve çözüm arayışı anlamına gelir. Abdesthanede tek başına mı, başka insanlarla mı olduğunuz, eğer abdesthaneyi tek başınıza görüyorsanız, içsel bir yolculukta olduğunuzu ve kendinizi keşfetmeye çalıştığınızı gösterir. Eğer başka insanlarla birlikte abdesthanedeyseniz, bu sosyal çevrenizle ilgili bir gelişmeye işaret edebilir. Özetle, rüyada abdesthane görmek genellikle olumlu bir işarettir. Ancak rüyanın tam olarak ne anlama geldiğini anlamanız için rüyanızın tüm detaylarını hatırlamanız ve kişisel durumunuzu göz önünde bulundurmanız önemlidir. Rüyada abdesthane görmek, genellikle rüya sahibinin kendini değerlendirmesi ve hayatında manevi temizlik yapması gerektiğine dair bir işaret olarak yorumlanır. Rüyanın tüm detayları, daha kapsamlı bir yorum için önemlidir. Unutmayın, rüya tabirleri genel bir çerçeve sunar ve her rüya kişinin kendine özgü deneyimlerine göre farklı yorumlanabilir. Rüyanın yorumu, kişinin yaşadığı durumlara, ruh haline ve rüyada gördüğü diğer unsurlara göre daha ayrıntılı şekilde ele alınabilir. Unutmayın, rüyalar kişisel yorumlara açıktır. Bir rüya tabirine göre olumsuz olarak yorumlanan bir rüya, sizin için farklı bir anlam taşıyor olabilir. Bu bilgi genel bir çerçeve sunmaktadır. Rüyanızın size özel anlamını keşfetmek için kendi iç sesinizi dinleyin. Rüyanızdaki diğer detaylar ve kişisel durumunuz, bu yorumları daha anlamlı hale getirebilir. Ek bilgiler, rüya tabirleri neden yapılır? İnsanlar yüzyıllardır rüyalarını anlamlandırmaya çalışmışlardır. Rüya tabirleri, insanların kendilerini daha iyi anlamalarına, gelecekle ilgili ipuçları bulmalarına ve yaşadıkları sorunlara çözüm bulmalarına yardımcı olmak amacıyla yapılmıştır. Rüya tabirleri güvenilir mi? Rüya tabirlerinin güvenilirliği, kullanılan yönteme ve tabir eden kişinin deneyimine göre değişir. Genel olarak, rüyaların kişisel yorumlara açık olduğu ve tek bir doğru yorumun olmadığı kabul edilir.